Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle markanızı nasıl daha lüks ve prestijli gösterebileceğinizin sırrını paylaşacağım. Biliyorsunuz ki insanlar her zaman ulaşılması zor olan şeylere daha çok değer verir. Herkesin sahip olabildiği bir ürün yerine sınırlı sayıda üretilen özel parçalar her zaman daha fazla ilgi çeker. İşte tam da bu noktada sihirli kelimemiz devreye giriyor: Limited. Bu kelimeyi kullanarak müşterilerinize özel ve ayrıcalıklı hissettirebilirsiniz. Düşünsenize, sınırlı sayıda üretim demek, sen özelsin ve bu ürüne sahip olabilecek az sayıdaki kişiden birisin mesajını vermek demek. Lüks markalar bu stratejiyi yıllardır kullanıyor çünkü insanlar kendilerini özel hissetmek ister. Ve limitededition ürünler tam da bunu sağlıyor. Bu değerli bilgiyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.